Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme ahricna min zulumatil vehm ve ekrimna bi nuril fehm ve iftah aleyna bi ma'rifetil ilmi ve sehhil ahlakana bil hilm ve cealna mimmen yestemi'unel kavle feyettebi'une ahseneh ve ba'du. Çok aziz ve kıymetli kardeşlerim, geçen hafta İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Bu ayeti kerimeyi okumuştuk ve başlamıştık. Biliyorsunuz ki bu ayeti kerime her hafta e, hatip, yani İmam Hatip e, hutbeyi veren zat her hafta hutbeden inmeden önce bu ayeti kerimeyi okuyor. İnsanlara Allah Teala'nın adaleti, iyiliği, yakınlara bakmayı emrettiğini hatırlatıyor. Ve üç şeyden de yasakladığını وَيَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغْيِ, yani kötülüklerden, taşkınlık yaparak kötülüklerden, münkerden ve zulümden, kibirden yasakladığını bildiriyor. Her hafta. Yani aslında biz cuma günleri kulağımızı veriyoruz. Yani imam ne zaman ki inna Allaha ya'muru bil adli diyor, ha demek ki diyoruz hutbe bitmiş. Bize bizde şöyle bir algı olmaya başladı maalesef. Hutbenin bitme alameti budur. Halbuki biz ne, ne düşünmemiz lazım? Ya Allah Teala bizlerden neyi istiyor, neyi yasaklıyor? Bunu düşünmemiz lazım. Biz maalesef onu düşünmenin ziyade tamam hutbe bitmiştir. Halbuki her bir kelime aslında bir sohbet verilecek kadar geniş bir e, açıklamaya açıklama vardır. İnna Allaha ye'muru bil adli. Allah Teala adaleti emrediyor. Adalet, efendime söyleyeyim ne olduğunu geçen sohbette söylemiştik. Adalet kavramı o kadar açıktır ki mesela insanların adil davranması, kimseye haksızlık yapmaması, insanın eşine, evlatlarına karşı, efendime söyleyeyim çalıştırdığı kimselere karşı, çalışan kimseler personeline, şey patronuna karşı, işverenine karşı nasıl davranması gerektiğini, insanın hayvana bile adaletli davranması ne kadar önemlidir. Yani hayvanın üzerinde keyfi olarak öyle durmak bu tavsiye edilmemiştir. Hayvan orada istirahat yeri değildir ki inersin hayvan işin bittikten sonra kenarda durursun. Buna bile dikkat etmemiz lazım. Değerli kardeşlerim, Allah Teala bizlere ne yaptı? Vücudu emanet etti. Vücudumuzu muhafaza etmemiz gerekir. Vücudumuzu korumamız gerekir. Adalet kavramını geçen sohbette söylemiştik. Bu hafta ise ihsan konusu. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani. Allah Teala'nın emrettiği şeylerin ikincisi ise ihsandır. İhsan nedir?
E, kötülük edene iyilikle mukabele etmek. Bu çok önemlidir. Yani sana biri kötülük yaptı, sen ona iyi davranacaksın. Yani aynıyla karşılık vermemek ne kadar güzel bir şey. Yani seni öldürmeye gelen kimse sende dirilmesi ne kadar önemlidir. E, bu önemli şeylerden biridir. Özellikle bu nerede vardır? Tasavvufta vardır. Yani adam sana kötülük yapmak istiyor, sen ona güzel davrandığın zaman adam demek ki ya ne kadar güzel bir dinmiş deyip Müslüman olanlar var değil mi? İdfa billeti hiye ahsen. Sana biri bir kötülük yaptığı zaman en güzel bir şekilde onu sav. O kötülüğü. Yani peki bir kimse başkasını cezalandırdığı zaman daha fazlayla cezalandıramaz. Ama eğer وَلَاِنْ صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ. Eğer sabrederseniz o sizin için daha hayırlıdır. Yani cezaya aynıyla mukabele vermeyip affetmek ne kadar önemlidir. Bakın şimdi Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh hayatını okuyoruz ama hayatından dersler çıkarmamız ne kadar önemlidir. Kendisi kızı, biricik kızı, Peygamber Efendimizin eşi Hazreti Ayşe validemiz e, Kur'an-ı Kerim'de e, kendisinin mutahhara olduğu, tertemiz olduğu, iffetli olduğu, namuslu olduğu ile ilgili e, on e, ayeti kerime veyahut da on küsur ayeti kerime iniyor. Hazreti Ayşe ile ilgili, temiz olduğu ile alakalı. Hani biliyorsunuz ki Mistah adında bir akrabası vardı Hazreti Ebu Bekir'in, hep iyilik yapardı ona, iyi davranırdı. Ne zaman ki bu olaya katılınca Hazreti Ebu Bekir ona yardım yapmamaya karar verdi. Dedi ki ben artık Mistah'a iyilik yapmayacağım dedi. Niye? Çünkü o kızıma dil uzattı ondan dolayı. Müminlerin annesine dil uzattı ondan dolayı. Hazreti Ayşe'ye dil uzattığından dolayı ben ona yardım etmeyeceğim dedi. وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ. Fazilet sahibi kimdir? Hazreti Ebu Bekir. Evet, Hazreti Ebu Bekir'e burada bir ihtar geliyor. Bir uyarı geliyor. Yani sana yapılan kötülüğe sen de aynıyla karşılığı vermeyip ne yapacaksın? وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا. Ya affedeceksin. Bağışlayacaksın. Ela tuhibbune en yaghfirallahu lekum. Allah Teala'nın sizlere bağışlamasını istemez misiniz? Ne yapıyor Hazreti Ebu Bekir? Ve yani yemininin kefaretini ödeyip artık Mistah'a iyilik yapmaya başlıyor. İyilik budur. Yani sana yapılan kötülüğü affedebilmek çok önemlidir. Biz bunu okuyup da hayatımıza geçirmemiz lazım. Ömer bin Abdülaziz'in hayatına baktığımız zaman o da öyleydi. Yani kendisine yapılan bir kötülüğe, yani oğluna kötülük yapmış, onu da ne yapardı? Ya o kötü, o, o kötülüğü yapan kimse yetimdir, kimsesizdir, kimsesi yoktur. Hemen iyilikle karşılık veriyordur. Şimdi bizler de kötülük edene iyilikle mukabele etmek çok önemli. Buna ihsan denir. Allah Teala ihsanı emrediyor. Yani iyiliği, iyilik derken bu. Bunu emrediyor yani. Neyi? Demek ki kötülük yapana iyilik yapmayı.
Şimdi bazıları şöyle diyor. Medarik'te, tefsir Medarik'te şöyle yazar değerli kardeşlerim. Medarik adlı tefsirde. Adil kelimesi nedir? İhsan kelimesi nedir? İnna Allaha ye'muru bil adli. Allah Teala farzları emrediyor. Daha vel ihsani, mendupları yerine getirmeyi. Yani farzlardaki noksanlıkları nafilelerle ve menduplarla e, efendime söyleyeyim telafi etmek. Yani mesela ben farzları yerine getirdim ama eksikliğim olabilir. Bunu ne yapacağım? Nafile ibadetlerle, mendup ibadetlerle, sünnet olan, müstehap olan ibadetlerle telafi etmeye çalışacağım. Allah Teala hem farzı, efendime söyleyeyim adaleti hem de iyiliği emrediyor. Evet. Şimdi ihsan hem nefsinde ve fiilinde e, dürüst ve güzel hareket etmek. Diğer insanlara karşı da her zaman iyiliği düşünmek. Yani düşüneceksin, ben bu adamlara nasıl iyi davranabilirim, nasıl kötü davranmadan e, kendimi muhafaza edeceğim diye konuşmamız gerekir, düşünmemiz gerekir değerli kardeşlerim. Şimdi bir meşhur hadis-i şerif var. Uzunca bir hadis-i şerif. Ona biz Hazreti Cebrail hadis-i şerifi de diyoruz. Meşhur. O nedir hadis-i şerif? Bir insan kılığında bembeyaz elbiselerini giymiş, yolculuk izi eseri bulunmayan bir zat Efendimizin huzuruna geliyor. Sahabiler de o zata bakıyor. Hiçbirimiz diyor onu tanımıyoruz. Geldi, Efendimizin yanına oturdu. Tabi hiçbir yolculuk izi olmadığı için uzaktan gelen biri olduğunu sanmadık. Yakınlardan biri ama kim olduğunu da bilemiyoruz. Bembeyaz elbisesini de giymiş, kran tuvalet diyelim yani. Ondan sonra oturmuş Efendimizin dizinin dibine böyle hani bir talebe muallim e, arasındaki ilişki gibi gelmiş oturmuş dizinin dibine. Efendimiz'e sorular soruyor. Ve diyor ki ya Resulallah, işte mel İslam'u, İslam nedir? Yani Efendimiz İslam'ın ne olduğunu anlatıyor. O da cevap veriyor. Diyor ki doğru söyledin diyor. Allahu Ekber diyor. Ne acayip bir şey. Her şeyi anladık da yani bu doğru söylüyorsun. Hem soru sorup hem de cevap vermesi, doğru söylüyorsun demesi dikkatlerini çekiyor. Nasıl olacak diyor. İkinci olarak gelip diyor ki mel iman, iman nedir? İmanı da açıklayınca cevabı veriyor. Diyor ki doğru söyledi. Yine acayibimize gitti. Üçüncü olarak da ihsan nedir diye soruyor. İhsan.
İhsan en ta'budallaha keenneke terah fe in lem tekun terahu fe innehu yarake. Allah'a öyle ibadet, öyle kulluk yapacaksın ki sen Allah'ı görmüyorsan da Allah Teala seni görüyordur. Bakın ihsanın tanımı budur. Hadis-i şerifte. Bu da bir neyle olur? Bu değerli kardeşlerim tasavvuf dediğimiz. Ya tasavvuf ismi bazılarının hoşuna gitmiyor değil mi? Ramazan el-Buti şöyle derdi. Ya adam tasavvuf kelimesini duymak istemiyorsa tezkiye de diyor. Tezkiye ne? Yani tez, tezkiye nefsi arındırmak demek. Tasavvuf da nefsi arındırmak demek. Efendime söyleyeyim veyahut da şunu da kötü ahlaktan, efendim e, kötü huylardan kendimizi arındırıp güzel huylarla kendi nefsimizi, kendimizi e, e, güzel ahlaklı yapmaya çalışmak. Bu da aynı şekilde tasavvufun içine girer. Şimdi tasavvuf kelimesi çok önemlidir. Bununla ilgili yani aslında her birimizin, her bir bireyimizin e, tasavvufla ilgili bir kitap okuması, e, ondan sonra kötü ahlaklar nedir? Bunlardan uzak duracak. Bakarsın birini görürsün ya ne kadar iyi biri ya. Keşke ben de onun gibi olsam dersin. Niye? Çünkü o bu eğitimden geçmiş, kötü ahlakı varsa onların hepsini onlardan uzak durmaya çalışmış. Ondan sonra adam yanlış bir şey yaptığı zaman affediyor mesela. E, bu büyüklerin hayatları çok önemli. Mesela bir kimse Kur'an-ı Kerim okudu diyelim. Böyle yine aynı şekilde Riyazu Salihin gibi bir kitap düşünün. Hadis kitabı yani Riyazu Salihin. Bir de tasavvufla alakalı bir eser. Yani bunların içerisindeki en güzel eserlerden biri Kuşeyri Risalesi var. Çok hoş bir risale. Bunun da e, benim bildiğim iki tane Türkiye'de tercümesi var. Belki başka tercümelerde vardır. E, bunlardan birini alıp okuyabiliriz. Çok güzel. Her gün böyle biraz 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 bereket babından. E, tasavvuf kitaplarından İmam Gazali artık tasavvufta zirve yapmış. Yani her türlü kitabı var. Mesela İmam Gazali'nin İhyası var. E, şöyle yazıyor o kitabın başında. Bütün ilimlerin hepsi kaybolsa İhya'da bulunur diye. Öyle bir kitap ya. İmam Gazali'nin İhyası. Okuyacaksın bereket babından. Ne kadar güzel şeyler var. E, ne olup olmadığını o zaman ortaya çıkar. Biz zannediyoruz ki ya biz bayağı bir iyiyiz zannediyoruz değil mi? İmam Gazali'nin o eserini okuyunca ne kadar yanlışlarımızın olduğunu görüyoruz. Ahlakımızın ne kadar böyle efendime söyleyeyim kötü olduğunu görüyoruz. Onu okuyacağız ki düzeleceğiz. Peki Şimdi yenilerde bir kitap okuyorum. Ömer Dağistani'nin bir kitabı. Eskiden yazılmış bir eser. Ondan sonra orada böyle tasavvufla ilgili sorular var böyle. Sorular, cevaplar. Hoşuma giden bir şey oldu. Böyle mürşide gerek var mı yok mu? Bir insan tek başına yapabilir mi diye. Böyle bir soru sormuş, cevap vermiş. Ya diyor ki burada yani hani bir kestirme yol varken sen niye gidiyorsun da efendim bütün onların yapmış oldukları şeylerin hepsini sen baştan sonuna kadar uğraşacaksın. Bu işi bilen biri varsa sen ne yapacaksın hemen? O işi gidip bilenden soracaksın. Fes'elû ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Eğer bilmiyorsanız bilene sorun. E şimdi adam ben diyor ki ben efendime söyleyeyim doktorluktan anlamıyor mesela. Doktorluktan anlamayan bir kimse e, diyor ki ben doktorlara bir şey sormam. Ne yapacaksın peki? Ben diyor doktorluk ilmini okuyacağım. E kaç sene? Diyor ki sekiz yıl okuyacağım. sekiz yıl okuyor, öbürü ne yapıyor? E oradaki bilen birine sorarak işini hallediyor, olup bitiyor. Bizler de bilen birilerine sorduğumuz zaman bu işi yapabiliriz. Bu işlerde yani hani ihsan kelimesi gelince bunu özellikle konuşmamız lazım. Yani tasavvufta şöyle bir genel kural vardır değerli kardeşlerim. Şeriata aykırı herhangi bir şey olmaz. Eğer şeriata aykırı bir şey varsa o zaman o tasavvuf değildir. Tasavvufla alakalı çok güzel eserler. Yani İmam Gazali'nin İhyası, İmam Gazali'nin Kimya-i Saadeti. İkisi de çok güzel. Ondan sonra Kuşeyri Risaleti az önce söylediğimiz gibi. Abidlerin yolu var İmam Gazali'nin. Tarikatul Muhammediye var. Ondan sonra yani yeter ki insan tasavvuf kitabı okumak istesin. Yani eserler var. Ama bir tanesinden başlamamız lazım. Ya ben ne okuyabilirim? Şunu okuyayım. Başlayalım şöyle. Tasavvuf nedir? Ondan sonra ben kötü ahlaklardan nasıl kurtulurum? Nasıl Allah Teala'ya daha çok zikredebilirim? Ondan sonra bunlar çok önemli. Bir de hepsinden daha önemli olan ellerimizi kaldırıp Allah Teala'ya dua edip Ya Rabbi sen bizi kendi halimize bırakma diye dua etmemiz lazım. Maalesef insan kendi kendine bir işi yapamaz. Evet, dua etmesi lazım. Niye? Şimdi değerli kardeşlerim şöyle bir şey var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hani hadis-i şerifinde e, Muaz ibn Cebel var sahabeden biliyorsunuz. Efendimiz ona ne diyor? Ey Muaz, Allah'a yemin olsun ki ben seni seviyorum. Ama her farz namazın akabinden şöyle dua etmeyi katiyen bırakma. O da nedir? Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Ey Allah'ım seni zikretmek, sana şükretmek, sana güzel kulluk yapmakta bana yardımcı ol. Bize de dua edelim. Ya Rabbi sen bize yardım eyle diye dua etmemiz gerekir değerli kardeşlerim. Evet.
Allah'ın bu tabi hadis-i şerife binaen, az önce ihsan hadis-i şerifine binaen Allah'ın emirlerini tazim ve Allah'ın yarattıklarına şefkat da ihsana dahildir. Ya bakın, ihsan kelimesi, hani iyilik yapmak dedik ya, Efendimizin şöyle bir hadis-i şerifi var. Keseceğimiz hayvana bile iyi davranmamız lazım. Evet, öyle değil mi? İnna Allaha ketebe ala kulli şey, inna Allaha ketebe, hadis-i şerifte feyza kateltum fe ahsinul qitlete ve izâ zebahtum fe ahsinuz zibhate. Hayvanı öldüreceğiniz zaman güzel öldürün, boğazlayacağınız zaman güzel bir şekilde boğazlayın. Yani hayvanı güzel önceden bıçağımızı keskinleştiririz. Hayvana gerekirse önceden su veririz. Hayvana eziyet vermeden hayvanı boğazlarız. Evet. Bıçağı önceden keskinleştiririz. Yani yatırıp da efendime şöyle bıçağı e, öyle keskinleştirmemiz hayvana eziyet vermektir. Burada kullara da iyi davranmamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Şimdi dedik ya şefkat, iyilik. Bu şefkatin birçok kısımları var. En büyüğü nedir? Akrabaya iyi davranmaktır. Akraba ilişkilerini güzel bir şekilde değerlendirmektir. İbn Abbas var. Kur'an-ı Kerim'in müfessiri, Kur'an-ı Kerim'i en iyi tefsir eden kim, kimdir? Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma'dır. O ne diyor? İhsan hem zikredilen hadise göre hareket etmek, az önceki söylediğimiz, hem kendin için arzu ettiğin iyiliği insanlar hakkında da arzu etmendir. Evet. Ne istiyorsun kendin için? Evet. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Kişi kendi için ne sevdiği şeyi kardeşi için de sevmedikçe gerçek manada mümin olamaz buyuruyor hadis-i şerifte. En önemli olan dört veya beş hadis-i şerif var. Onlardan biri de budur. Kişi kendi için sevdiğini kardeşi için sevmedikçe gerçek anlamda mümin olamaz. Ne istiyorsun? Aynısını isteyeceksin. Eğer isteyemiyorsan o zaman kendinde bir şey var. Ya Rabbi ben niye böyleyim diye düşünmemiz lazım. Yani eğer başkasına da iyilik düşünemiyorsak bize bir sıkıntı olabileceğini düşünmemiz gerekiyor değerli kardeşlerim. İmam Gazali ne diyor? Onu da söyleyerek bitireyim izin verirseniz. İhsan, insanların fayda göreceği bir işi mecbur olmadığı halde lütuf ve kerem olarak yapmaktır. Mecburen değil, lütuf ve kerem olarak birine bir iyilik yapıyorsun. Adalet ise vacip olan vazifeyi ifa etmektir. Evet. Yani sen mecbur olmadığın halde birine bir iyilik yapıyorsun. Ne kadar güzel bir şey. Buna da inşallah dikkat etmeye çalışalım. Bir iyilik yaptığımız zaman başa kalkmayalım. Ondan sonra o işi unutalım. Anlatabildim mi? Ee, böyle yaptığımız zaman Allah Teala da bizlerden razı olur değerli kardeşlerim. Bu şekilde tabi vaktimiz dolduğundan dolayı bitirelim. Tabi buradan şunu öğreniyoruz. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba. Allah Teala adaleti, İyiliği yani ihsanı ve akrabaya vermeyi emrediyor. Akraba, akraba çok önemli. Evet. Ee, en yakınlarımız. Akrabaya nasıl vereceğiz? Nasıl iyi davranacağız? Çünkü akrabaya verdiğin zaman normal uzaktaki birine versen bir sevap kazanırken akrabaya verirsen iki sevap birden kazanırsın. Hem yoksul olduğu için ona yardım yapıyorsun iyilik, hem de akraba e, ne kadar önemlidir. Ondan sonra burada inşallah haftaya e, yani bir dahaki dersimizde bunu işlemeye gayret edelim. Nasıl akrabaya iyi davranmamız gerekiyor? Yani cuma günü hutbedeyken hatip bu ayeti okuduğu zaman hepsini gözümüzün önünden geçirelim. Hızlı bir şekilde Allah Teala adalet emrediyor, iyiliği emrediyor. İyi, iyilik ne? İhsan nedir? İhsanın kavramları nedir? O kadar geniş ki biz bir kelimede iyilik olarak yani ihsan, Allah Teala hem farzların hem efendime söyleyeyim e, nafilelerin, mendupların yapılmasını, insanlara iyi davranılmasını, kendin için istediğin şeyi başkasının istemeni gerektiğini, bunların hepsini düşünerek hareket etmemiz gerekiyor. Evet. Rabbimiz Zülcelal Hazretleri razı olduğu kullardan olabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Her hafta olduğu gibi bu hafta da sohbetimizi e, hatim duasıyla hitama erdirmek istiyoruz. E, tabi bu hafta vefat eden kardeşlerimizin ruhlarının şad olması için bütün mümin kardeşlerimizin onlara da özellikle zikredelim. Bir de korona biliyorsunuz maalesef şu anda yine fazlalaştı. Böyle korona hastalığına, illetine bu bulaşan kardeşlerimiz de Rabbim muhafaza etmesi için dua edelim inşallah. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala ehlihi ve ashabihi ecmain. Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ila'l hakkı ve ila tariqin mustakim. Bi bereketi hatmil hatematil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Wa'fu anna ya kerim, wa'fu anna ya rahim, veğfir lena zunubana bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbel Alemin, okunan hatmi şerifleri dergâh hazretinde kabul eyle. Ya Rabbi yapmış olduğumuz sohbeti kabul eyle. Ya Rabbi hasıl olan sevabı başta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, bütün peygamberi izamın ve enbiya-i kiramın, sahabe efendilerimizin, tabi'in, etba'u tabi'in, eğimme-i müçtehidin ve kutbu rabbanilerin ayrı ayrı ruhlarını hediye ediyoruz. Sana vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi okunan hatmi şerifi kim ne gibi hayırlı şeyler için okumuşsa gerçekleşmesini nasip eyle. Ya Rabbi ne gibi kötü şeylerin defi için okumuşlarsa sen muhafaza eyle. Ya Rabbi buradaki bulunan kardeşlerimizin kalplerinden geçen güzel isteklerin gerçekleşmesini nasip eyle. Kötü isteklerinden hepsini e, hayra tebdil eyle. Ya Rabbi bu hafta vefat eden bütün mümin kardeşlerimizin Ruhlarını şad eyle, günahlarını affeyle, makamlarını âli eyle, mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizlere de sağlık, sıhhat, afiyet ve hayırlı uzun ömür ihsan eyle. Anne babamıza da sağlık, sıhhat, afiyet, hayırlı uzun ömürler ihsan eyle. Bütün bekarlara hayırlı eşler, evlilere hayırlı zürriyetler ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hatim okuyan kardeşlerimizin de, bütün hatim okuyan kardeşlerimizin de ne gibi hayırlı niyetler için okumuşlarsa gerçekleşmesini, ne gibi kötü şeylerin ref'i için okumuşlarsa muhafaza olabilmeleri için Allah rızası için El Fatiha.